Kanalımın sevgili ve değerli izleyicilerim, Türkiye'de on dokuz yaşındayken adım attığı oyunculuk kariyerinde iki bin altı yılında rol aldığı Yaprak Dökümü dizisiyle adını geniş kitlelere duyuran Fahriye Evcen, birçok televizyon dizisinde ve sinema filminde oynadı. iki bin on yedi yılında oyuncu Burak Özçivit ile dünya evine giren Fahriye Evcen, iki bin on dokuz yılında Karan adında bir erkek çocuk dünyaya getirdi. Verdiği bir röportajda, hayatta idol olarak kabul ettiğiniz biri var mı, sorusuna, eskiden de örnek aldığı biri olmadığını ve şu anda da bir idolü olmadığını belirten ünlü oyuncu, ilham almak çok güzel, bana ilham veren çok insan oldu şimdiye kadar ama bir idol benimsemek seni sen olmaktan koparan bir durum bence. Nokta bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenip paylaşmayı unutmayın. Hoşçakalın, sizleri çok seviyorum.